Abba Teknoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GO2cam ile 3 boyutlu data üzerinden doğrusal tel kesim işlemine bakalım. Çizim penceresi alt kısmında bulunan tel erozyon geometrisi sekmesini seçiyorum. Sırasıyla profillerin tanımlanması ikonunu seçip modelime tıklıyorum. Otomatik olarak modelimdeki profillerin oluştuğunu görebilirsiniz. Ardından tel deliğimin merkezlerini ayarlayacağım. Diş açma sekmesine tıklıyorum. Açılan pencerede manuel takım yolu ikonunu seçeceğim. İstersek tel deliğinin çapını belirleyebilirim. Kontrol tuşuna basarak gizli ızgaram aktif oldu. Böylece ızgaramdan başlangıç tel deliğimin XY konumunu belirleyebilirim. Ardından tel erozyon sekmesine geçiyorum. Sırasıyla doğrusal diyorum. Geometri seçeceğim. Profillerimin seçimini yapacağım. Böylelikle 3 profili seçmiş olduk. Sonraki aşamada tel seçimini yapıyorum. Daha sonra stratejiden doğrusal kesme seçeceğim. Çevrim hesaplaması yapalım. Simülasyonu da izliyoruz. Simülasyon tamam. Güncel videoları takip etmek için kanala abone olabilir, program hakkında detaylı bilgi almak ve tecrübelerimizden faydalanmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.